E, ilçemizde farklı noktalarda olacağız. Aynı zamanda on dokuz Mayıs Parkı'nda hem de KİPA'da olacağız. Mümkün olduğunca kadınlarımızı bilinçlendireceğiz. E, malum yüz on iki, yüz elli beş, yüz elli altı, yüz seksen üç şiddete uğrayan kadınlarımız arayarak e, bir şekilde e, ulaşabiliyorlardı. Şu anda KADES'le birlikte acil destek uygulamasıyla butona bastığı anda kolluk kuvvetlerimiz anında e, kendilerine ulaşabilecekler. Konum, konumlarını çünkü alacak direkt ve daha hızlı müdahaleler olacak. İnşallah ilçemize e, kadına şiddet konusunda kesinlikle e, sıfır tolerans. Kesinlikle e, biz şiddetin olmasını istemiyoruz. Ne kadına ne de e, başka e, çocuklara, diğer e, kişilere de aynı şekilde şiddete e, karşıyız. Evet, bugün mümkün olduğunca ulaşacağız kadınlarımıza. E, anlatacağız. Programları hem cep telefonlarından, App Store, Play Store'dan indirmelerini kendilerine söyleyeceğiz. E, uygulamaları göstereceğiz. E, mümkün olduğunca anlatacağız. Bugün ve yarın alanda olacağız. Tüm arkadaşlarımıza e, hem sivil toplum örgütlerindeki arkadaşlarımızla onlar da anlatacak. E, mümkün olduğunca kadınlarımıza ulaşacağız. Muhtar arkadaşlarımız da burada. Onlar da aynı şekilde e, kadınlarımıza ulaşmak için her türlü çabayı göstereceğiz. Evet, teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, evet, biraz önce de toplantımızı yaptık. Ee, koordinasyon kurulumuzu gerçekleştirdik. Ee, şimdi e, hepimiz e, bu e, anlatma görevimizi, e, bilinçlendirme görevimizi yerine getireceğiz inşallah. Teşekkür ederim. Evet, broşürlerden de alabilirsiniz. Yine dağıttı, yine gönder. Herhangi bir şekilde şiddete mağdur, maruz kaldığında butona bastığı anda kolluk kuvvetlerimiz anında e, müdahale etme şansları var. Broşürlerimiz var. Hem Emniyet Genel Müdürlüğümüzün hem Jandarma Genel Komutanlığımızın hazırlamış olduğu e, bu broşürleri hem sosyal hizmetleri destek uygulaması.
Kadın acil destek uygulaması.
Cep telefonu tek bir tuşla ulaşılabiliyoruz. Kolluk anında müdahale edebiliyor. Evet, bunu anlatmamız gerekiyor başkanım. Belediyemizin girişlerine de koyalım bunlardan. Kadınlarımıza özellikle.
Meral Hanım, belediyemizin giriş yerleri.
Evet, belediye girişlerinde de broşürlerimizi vereceğiz inşallah. Bastırırız, evet, hemen takviye yaparız orada. Broşür takviyesi yaparız. Evet. Yarın da devam edeceğiz. Hem KİPA'da hem de on dokuz Mayıs Parkı'nda da inşallah yarın da e, devam edeceğiz başkanım.
E, toplantımızı gerçekleştirdik. Hanımefendiler özellikle tabii. Kaçak tarım arazisi yapmış.